Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat ashab Resulallah, meded ya meşayihina. Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Ali Hakkani meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle buyuruyor Kur'an Azimüşşan'da Bismillahirrahmanirrahim. İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun. Allah Azze ve Celle buyuruyor, zikir dedi Allah Azze ve Celle'nin bu Allah'ın emirlerini, Allah'ı hatırlamayı, Allah insanlara yeryüzüne ikram etmiş, endirmiş. Onu kimse bitiremez. Kimse gücü yetmez onu kaldırmaya. Allah Azze ve Celle kimseye müsaade etmez. O ancak o kor, o kaldırır. Kaldırır o vakitte kıyamet vakti olur. Kıyamete kadar bu İslam dini, Allah'ın güzel emirleri insanların faydasına verilmiştir. Büyük bir nimettir. Onun kıymetini bilen kazanıyor. Bilmeyen boşuna yaşıyor, boşuna vakit harcıyor. Bir fayda etmiyor, faydası olmuyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu emirleri söylemiş, onun vasıtasıyla kendini mübarek, güzel Kur'an'ı yaşayarak öğretmiş sahabelere. Sahabelerden sonra da alimler, ulemalar, hakiki alimler var. Onlar bu vazifeyi onlar ümmete aktarmışlar. Çünkü bu dini bozmak için şeytan baştan beri başlamış. En ufak, en küçük bir fırsat bulup onu bozmak için uğraşmış. Yandaşlar da bulmuş.
Onu yardımcılar da bulmuş. Onlarla beraber her fırsatta dini yıkmaya, İslam'ı yıkmaya, o güzel şeyi ortadan kaldırmaya uğraşmış. Ama Allah Azze ve Celle onu muhafaza etti. Onun Allah Azze ve Celle'nin sözüdür. Ve onu biz koruruz, biz muhafaza ederiz. Onun için Allah razı olsun, insan, aklı başında insan, bu sahabelerden sonra gelen alimler, onlar yaptıkları hizmet insanın gücünün yeteceği hizmet değil. Onlar ilahi imdatla, Peygamber Efendimizin medediyle o ilimleri yazmışlar, ümmete aktarmışlar. O hizmet kıyamete kadar sürüyor. Onun tersini, ona zıt olanlar da gene aynı şekilde kıyamete kadar ta o vakitten beri onlara karşı gelen, bu zamanda da gene karşı gelen. Onlar şeytanın askerleri, şeytanın yardımcılarıdır. Ama hiçbir zaman İslam'a zarar veremediler. Tertemiz muhafaza oldu. Allah Azze ve Celle muhafaza ettikten sonra hiçbir şey tesir etmez. İbrahim Aleyhisselam ateşin içinde güllük yüzüne sulak yerde oturdu. Onun dışarıda yanına yaklaşılmıyordu, ateş yanıyordu. Uzaktan bile yakıyordu adamı. Şeyin içinde Allah'ın emri olduktan sonra, muhafaza olduktan sonra korkmayın. İşte bu zamanın insanları şu alim böyleymiş, bunu duyduk. Sen onu duyduğuna inanma. Onu kötü göstermek için ta o zamanlardan gösterilmiş. Halbuki o alimler, o şeyler Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin izni olmadan hiçbir şeyi yapmazlardı, yazmazlardı.
Yapacakları vakit abdestli olurlardı. Bazıları istihare yatıp Peygamber Efendimiz'i görmeden gene yazmazlardı. Ama gene yazdıkları bunların, bu alimlerinin şeydir, Peygamber Efendimiz'in ilhamıyla. Çünkü gün geçtikçe hakikatler kaybolabilirdi. Ondan için onları okuyacak olanlara saf, tertemiz bir güzel eser, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eserlerini bırakmışlar. O eserler hakiki olduğu için onu okuyana kalbine nur girer, hakikat söyler, kalbi hakikat olur, ağzından, lisanından hakikat akar. Allah makamlarını âli olsun, etsin. Onların hizmetleri Allah rızası için yapılmış hizmetler. Kimseden de bir şey istememişler. Ne para istemişler, ne mevki istemişler. Ve paraları vardı. Mevkiyi de reddetmişler. Reddettikleri için çoğu da şehit edilmiş. Sen makamı reddediyorsun, kabul etmiyorsun diye. Onlar da ne makam ne para diye bir şey istemedikleri için, Allah'ın rızasını istedikleri için çoğu da şehit olan çok alimler var. Allah onların makamları Allah'ın indinde çok yüksektir. Allah onların feyizleri, ilimleri, nurları daim olsun, üzerimizde olsun inşallah.